CHRYSALİS ortaya çıktı. Layla ve Tomoe işbirliği yapıyor. Felix ve Kagami Yaksi Gozen'e karşı. Bunların hepsi ve daha fazlası altıncı sezon on üçüncü bölüm Yaksi Gozen fragmanında oldu. Bu videoda fragman analizi yapacağım. Ancak videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öncesinde şunu da söyleyeyim, bu bölüm yirmi altı Ekim'de Fransızca olarak yayınlanacak ve yayınlandığında tabii ki de altyazı yapacağım. Fragmanın başında Adrian'ın bodyguardının Dupain Cheng fırınına geldiğini görüyoruz. Ve Marinette Adrian için özel bir hediye veriyor. Sonra Kagami ve Felix'in konuştuklarını ve kalp yaptıklarını görüyoruz. Sonrasında Tomoe'nun birini aradığını görüyoruz. Ve aramadan önce telefona baktığımızda Gabriel Agreste logosunu görüyoruz. Sonrasında Felix Paris'e gelir ve Kagami'ye sarılırlar. Ardından da Marinette'i yanlarına çağırarak ona kendi yüzüklerini veriyorlar. Sonraki sahnede ise Tomoe'nun odasında otururken Laila'nın onun yanında olduğunu görüyoruz. Ancak Tomoe sinirli. Dikkat ederseniz kasesindeki suyu bile dökmüş. Ve Layla onu sakinleştirmeye ve ikna etmeye çalışıyor. Sonrasında Yaksi Gozen ortaya çıkıyor ve Kagami'ye saldırıyor. Kagami de Ryuko'ya dönüşüyor. Su ejderhası formundaki Ryuko ve Uğur Böceği'nin Yaksi Gozen ile savaştığını görüyoruz. Sonrasında ise Laila'nın kelebek mucizesiyle Chrysalis'e dönüşme animasyonunu izliyoruz. Arka plana baktığımızda buranın Tomoe'nun mekanı olduğunu çok net görebiliriz. Birkaç aksiyon sahnesi sonrasında da Yaksi Gozen'ın göbeğinden bir bölüm açılıyor ve oradan abi CHRYSALİS çıkıyor. Fragman bu kadardı ve analize nereden başlayacağımı gerçekten bilmiyorum. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki Felix ve Kagami rahat rahat takılabilmek için yüzüklerini Marinette'e veriyorlar. Bunun yanında Layla Tomoe ile işbirliği yapıyor. Bunun yanında da Tomoe sinirli. Büyük ihtimal kendisi kızını kontrol altına almaya çalıştı ancak onun bunu engellediğini öğrendi. Veya evet, onu videonun sonunda söyleyeceğim. Diğer sahnede de Layla Tomoe'nun önünde dönüşüyor. Yani kelebek mucizesinin kendisinde olduğunu açıkça gösteriyor. Ki zaten son sahnede de resmen Yaksi Gozen'ın içinden çıktı. Chrysalis'in kostümü hakkında da şöyle söyleyeyim, beklentimi karşıladı. Zaten fan yapımı resimlerde de buna benzer bir şey vardı. Ancak buradaki detaylar çok daha güzel gözüküyor. Şunu da söylemeliyim ki Chrysalis'in Yaksi Gozen içinden çıkması Uğur Böceği versus CHRYSALİS savaşını görebileceğimiz ihtimalini gösteriyor. Çünkü bu sahnede ya Yaksi Gozen yenildiği için kaçıyor ya da Uğur Böceği ile Kara Kedi köşeye sıkıştı ve onların işini kendisi bitirmek istiyor. Ancak asıl soru, abi onun orada ne işi var ya? Bence Tomoe'ya tam anlamıyla güvenemedi. Çünkü onun da mucizeler istediğini biliyor ve mucizeler aldığında Tomoe Laila'ya büyük ihtimal vermeyecek.
Bu yüzden de bir şekilde Yaksi Gozen'ın içinde. Onun dışında fragmanda görmedik ama bu bölümde Argus'un da kesinlikle gözükmesi gerektiğini düşünüyorum ki bence gözükecektir. Zaten Akumala'nın yine bir olayı olmayacaktır. Hikaye odaklı bir bölüm olacak gibi. Ancak bu bölümün en önemli noktası Layla ve Tomoe işbirliği. Normalde bugün altıncı sezon finali ve yedinci sezon hakkında teori videosu atacaktım. Ancak fragman gelince onun için bir video hazırlayayım dedim. Ve teori videomda da Tomoe ile Layla'nın bir şekilde ittifak olacağını söylemiştim. Videoda bahsedeceğim son detay ise Tomoe'nun Gabriel Agreste logolu bir arama yapması. Ve eğer bu bir hata değilse söyleyebilirim ki Tomoe ve Natalie de bir işbirliği içerisinde. Yani bu durumda bütün oklar Natalie ve Layla'ya çevriliyor. Acaba bu ikisinin de yaptığı bir ittifak var mı diye düşünmeden insan edemiyor. Bir de şöyle bir ihtimal var. Tomoe Natalie yüzünden de kızmış olabilir. Yani bir şekilde Gabriel'in mirası ile ilgili bir mevzu olmuştur veya mucizelerle alakalı. Natalie aynı Marinette gibi Gabriel hakkındaki sırrı saklıyor. Ancak bu sırrı Tomoe da bildiği için bu iki yıl arasında bir sürtüşme olmuş olabilir. Evet, benim analizlerim ve fikirlerim bu kadardı. Bölümün yirmi altı Ekim'de yayınlanacağını tekrarlayayım. Yayınlandığında altyazı yapacağım ve bunu kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Başka diyebileceğim bir şey yok. Hadi hoşça kalın.